Bu açıklamalar doğrultusunda 2024 Temmuz ayı için emeklilerin ve memur emeklilerinin zam durumunu ve olası ek düzenlemeleri özetlemek gerekirse, Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklileri Temmuz 2024'te %24,73 zam alacaklar. Memur emeklileri Temmuz 2024'te toplu sözleşme ve enflasyon farkı hesaplarıyla %19,31 zam alacaklar. En düşük emekli maaşı 8.000 Türk Lirası kök maaşın altında kalan emeklilerin maaşları %24,73'lük zamla birlikte 10.000 TL'nin üzerine çıkmayacak. Bu nedenle en düşük emekli maaşları üzerinde düzenlemeler gündemde. Ek düzenlemeler. Hükümetin emekli maaşlarına ek olarak refah payı gibi ek artışlar yapma ihtimali bulunuyor. Özellikle son yıllarda refah payı uygulamaları sıkça gündeme gelmiş durumda. Zam eşitlemesi, Ocak ayında olduğu gibi farklı emekli grupları arasındaki maaş artışlarının eşitlenmesi için yeni düzenlemeler yapılabilir. Örneğin, Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklileri ile memur emeklileri arasında eşit bir zam oranı belirlenebilir. Taban maaş artışı. Temmuz ayında 10.000 Türk Lirası olan taban maaşın artırılması da gündemde. Bu durum, kök maaşın ne olduğuna bakılmaksızın tüm emeklilerin bir miktar zam almasını sağlayabilir. Bu formüller ve düzenlemeler, emekli maaşlarının güncellenmesi ve yaşam standartlarının iyileştirilmesi adına önemli adımlar olarak değerlendiriliyor. Hükümetin bu konudaki son kararları önümüzdeki günlerde netleşecektir. Taban maaşın artırılmaması durumunda kök maaşı 8.000 liranın altında olan 3,6 milyon emeklinin yine 10.000 liranın altında kalması ve zam almaması ortaya çıkacak. Burada yine 6 aylık enflasyon oranının artışta kullanılması gündemde. Bu durumda taban maaşın 12-14 bin Türk lirası olması bekleniyor. Eğer yıl sonu enflasyon hedefi olan %38 baz alınırsa, bu kez 14-15 bin bandında bir taban maaş ortaya çıkabilir. Emekliler maaşlarını peşin aldıkları için Temmuz ayında ödenecek aylıklar zamlı olarak hesaplara yatırılacak. Ek ödemelere karar verilirse, yasa çıktıktan sonra maaşlara eklenecek. Maaş ödeme günlerine yasa yetişmez ise, Ocak ayında olduğu gibi daha sonra hesaplara aktarılıyor. Memur emeklileri ayın 1'inden itibaren maaş aldıkları için zam onlara henüz yansıtılmadı. Daha sonra farklar ödenecek. Sosyal Sigortalar Kurumu emeklileri ise 17'sinden sonra maaş alıyor. Bağkurluluların maaş günleri ise 25'inden sonra başlıyor. Memurlar ise her ayın 15'inde aylıklarını alıyor. Türkiye İstatistik Kurumu dün Haziran ayı enflasyon rakamlarını açıkladı. Enflasyon Haziran ayı için aylık bazda İ1,64 olarak gerçekleşti. Bu oran çalışanlar ve emekliler üzerinde adeta şok etkisi yarattı. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası piyasa beklenti hangi sonuçlarında enflasyon oranının İ2,56 olması bekleniyordu. Açıklanan oranla birlikte memur ve memur emeklisinin zammı %20'nin altında kaldı. Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emekli zammı ise %25'i bulamadı.
Türkiye İstatistik Kurumu tarafından açıklanan 6 aylık enflasyon Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklisine kök maaş zammı olarak yansıyor. Ancak kök maaşı 8500 TL'ye kadar olan ve en düşük emekli aylığı olan 10.000 TL'den faydalanan emekliler için büyük bir şok gündemde. Çünkü bu oranlarla birlikte 4 milyona yakın emekli sıfır zam almış oluyor. Eğer kök maaşınız 8500 Türk Lirası ise 24.73'lük zam oranı ile yeni maaşınız 10.602 Türk Lirası olacak. En düşük emekli maaşına artış yapılmaması durumunda kök maaş üzerinden 8500 TL alan bir emekli Temmuz ayında 10.602 TL almış olacak. Temmuz 2024 en düşük emekli maaşı zammı konusunda son söz Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'da. Ancak kulislerde en düşük emekli maaşı zammı ile ilgili bir tarih konuşulmaya başlandı. 17 Temmuz emekli maaş zammı için kritik gün olacak. SGK uzmanı Emin Yılmaz, en düşük emekli maaşı ile ilgili hükümetin masasında üçlü formül olduğunu söyledi. En düşük emekli maaşı zammı için kararın bir an önce verilmesi gerektiğini vurgulayan Yılmaz, 17 Temmuz'a kadar TBMM'ye gelmesi ve yasalaşması gerektiğini söyledi. Çünkü Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklisi için maaş ödemeleri 17 Temmuz'da başlayacak. En düşük emekli maaşı zammı ile ilgili hükümetin masasında farklı formüller var. Kök maaş düzenlemesine gidilebileceğini belirten SGK uzmanı Emin Yılmaz, aylıkların 10.000 Türk Lirası taban aylığa eşitlenmesinin ve üstüne 24.73'lük bir artış yapılmasının gündemde olduğunu söyledi. Eğer böyle bir zam yapılırsa en düşük emekli maaşı 12.473 Türk Lirası olacak. 10.000 Türk Lirası olan en düşük emekli maaşı ile ilgili diğer bir zam formülü ise yıl sonu enflasyon oranı olan %38'in zam olarak yansıtılması. Bu durumda en düşük emekli maaşının 13.800 TL'ye çıkacağı tahmin ediliyor. Emekli maaş zammı ile ilgili diğer formül ise en düşük emekli maaşının seyyanen zam ile 12.500 Türk Lirası ya da 15.000 TL'ye yükseltilmesi. Geçim sıkıntısı çeken emekliler ise 15.000 TL'nin verilmesi gerektiğini savunuyor. Türkiye'de milyonlarca emekli, Temmuz ayı itibarıyla maaşlarına yapılacak zam oranlarını merakla beklerken, son veriler emeklilerin alacakları artışları netleştirdi. Türkiye İstatistik Kurumu, TÜİK tarafından açıklanan enflasyon verileri doğrultusunda Sosyal Güvenlik Kurumu, Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklileri %24,73, memur emeklileri ise toplu sözleşme ve enflasyon farkıyla %19,31 zam alacaklar. Haziran ayı enflasyon oranının %1,64 olarak açıklanmasının ardından emeklilerin ve memur emeklilerinin maaşlarındaki artışlar da belirlenmiş oldu. Özellikle kök aylığı 8.000 TL'nin altında olan 3 milyondan fazla emeklinin maaşları 10.000 TL'nin üzerine çıkmayacak şekilde düzenlendiği vurgulandı. Bu düzenleme, en düşük emekli maaşlarının korunması adına önem arz ediyor.
Geçtiğimiz Ocak ayında gerçekleşen ve %49,25 oranında yüksek bir zamla emeklilere nefes aldıran hükümet, bu sefer de Temmuz ayı için enflasyon farkını %22,72 olarak belirledi. Merkez Bankası'nın son piyasa katılımcıları anketine göre ise 6 aylık enflasyon oranı %25,81'e ulaşarak emeklilerin alacakları zam oranını %25,81'e kadar yükseltebilir. Milletvekilleri ve bakanların maaşlarına yapılan zamların yanı sıra emeklilerin maaşlarına yapılan zam oranları da kamuoyunun dikkatini çekti. Bu kapsamda Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, emeklilere refah payı eklenmeyeceğini belirtti. Bu durumda emekliler arasında tartışma yarattı. Memur maaşlarının toplu sözleşme ile belirlendiği hatırlatılarak 7. dönem toplu sözleşmesi kapsamında 2024 yılının ilk 6 ayında %15 zam yapıldığı ve bu dönemde gerçekleşen enflasyon oranıyla bu %15'lik kısmın çıkarılması gerektiği ifade edildi. Dolayısıyla memur emeklilerinin Temmuz ayında %10 zam ve %12 enflasyon farkıyla toplamda %22 zam alacağı öngörüldü. Son olarak emekli maaşlarındaki artışların kök maaşa mı yoksa en düşük emekli maaşına mı uygulanacağı sorusu gündemdeki diğer önemli konulardan biri olarak yer alıyor. Bu durum, emeklilerin kazançlarına göre hesaplanan net tutarın belirlenmesinde kritik bir faktör oluşturuyor. Gelişmeleri yakından takip eden emekliler, yaşanan bu zam sürecinde maaşlarının alım gücünü korumak adına yapılan düzenlemelerin etkisini merakla bekliyor. Memur ve emekli maaş zammı için Temmuz ayı bekleniyor. Her yıl iki kez toplu sözleşme zammına ek olarak enflasyon farkı alan memur ve emekliler, 6 aylık enflasyon farkına göre Temmuz ayında zam alacak. Peki, 2024 memur ve emekli maaşı Temmuz zammı ne kadar olacak? Emekli maaşına zamda konuşulan formüller neler? Ocak, Şubat, Mart, Nisan ve Mayıs ayları için açıklanan enflasyon verisiyle birlikte 5 aylık enflasyon farkı 22,72 olarak açıklandı. Böylelikle emekliler Mayıs ayı itibarıyla %22,72 enflasyon farkını şimdiden hak etmiş oldu. Son yapılan Merkez Bankası piyasa katılımcıları anketine göre 6 aylık enflasyon %25,46 olarak hesaplandı. Bu hesaplamalar Temmuz ayında açıklanacak olan Haziran ayı enflasyonuyla aynı doğrultuda gelirse eğer emeklilerin alacağı zam oranı enflasyon farkına bağlı olarak %25,46 olacak. Milliyet'in haberine göre Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklileri için halen 10.000 Türk Lirası olan en düşük aylığa enflasyon farkının üzerine bir artış yapılmadığı takdirde kök aylıkları 6.000, 8.000 Türk Lirası bandında olan bu kesim ara zam döneminde devlet katkısıyla 10.000 lira almaya devam edecek, aylıklarına enflasyon zammı yansımayacak. Ara zam döneminde taban maaşın yeniden belirlenmesi talepler arasında. Beklenti, hazine katkısıyla kök aylıklar değişmeksizin 13-15 bin lira arasında bir yeni taban maaşın belirleneceği yönünde. Dillendirilen bir diğer formül ise kök aylıkların yükseltilerek 10 bin liraya çekilmesi.
Temmuz'da memur emeklilerinin aylıklarına da refah payı beklentisi var. Yılbaşında Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklilerinin zamlarının memur emeklileriyle eşitlenmesi nedeniyle Temmuz'da emekli memurun zam oranlarının geride kalması öngörülüyor. Burada da bütün emeklilerin zamlarının eşitlenmesi yönünde talep bulunuyor. Ancak şu anda emekliler için netleşen herhangi bir formül bulunmadığı, eğer bayram izninin dönüşünde yeni bir gelişme olmazsa emekli aylıklarının enflasyon oranında zamlanmasının beklendiği belirtiliyor.